Merhabalar, ben Ebru Aykaç. Şimdi bugün biraz video çekmek istedim yine. Buraya böyle bir sürü karışık bir şeyler koydum ama biraz uzun olabilir, baştan söyleyeyim. Çünkü şu an ne <laughs> konuşacağımı bilmiyorum. Okuduğum kitaplardan bahsetmek istedim. Önce aslında bu dün aldığım kitabı söylemek istedim. İletişim Yayınları izlemiyordur umarım. O yüzden <laughs> kızmaz bana. Biliyorsunuz Mehmet Eroğlu'nun kitapları İletişim Yayınları'ndan çıkıyor. Fakat daha önce Agora Kitap diye bir yayın evinden çıkmış. Burada da ebedi, bak gene aynı şeyi söyledim. Ebedi diyorum yani. <laughs> Benim hikayemi çekerken de ebedi demişim. Edebi Aforizmalar diye bir kitabı var. Gayet böyle gördüğünüz güzel bir kitap. İnternette kitap yurdunda ve diğer sitelerde ya da kitapçılarda 3 TL'ye satılıyor. Şu an İletişim Yayınlarından yeni çıktı. O da 25 TL. O yüzden bu 3 liralık olan kitabı bence kaçırmayın. Şimdi bunun içinde neler var? Zaten bu kitabı alıp okuduğunuz zaman Mehmet Eroğlu'na aşkınız muhakkak ki artacaktır. Çünkü içerisinde böyle küçük küçük kitaplarından böyle siz okurken altını çizdiğiniz kelimeler var ya, işte onlardan bir demet sunmuş. Ve siz buradan böyle baktığınız zaman mesela hangi kitabın olduğuna, yani o sözün hangi kitapta, o cümlenin hangi kitapta geçtiğini de yazıyor. Böyle olduğu zaman da zaten direkt en azından kendinize kitap seçiminde de faydalı olur deyip bunu buraya koyduktan sonra Mehmet'in üçleme olarak çıkarttığı kitap var. İşte bir tanesi Fay Kırığı 1, 2 ve 3 diye geçiyor. Birincisi Mehmet, ben Mehmet'i okudum. İkincisi Emine, üçüncüsü Rojin. <laughs> Şimdi biraz bu üçlemenin ana konusundan bahsetmek istiyorum. 3-4 tane arkadaş var. Bunlar askerde beraberlermiş. Beraber askerlik yapmışlar doğuda bir yerde. Sonrasında bunlardan, yani bu 3-4 kişiden bir tanesi İstanbul'un böyle bir işletme sahibi, ticaretle uğraşıyor. Sayılı işte zenginlerinden böyle marka model bir firma. Öbür taraftaki aile ise Kayseri'de gene aynı şekilde marka model bir <laughs> firma sahibi. Bu bizim zengin olan taraftakiler, İstanbullular maddi sıkıntıya düşüyorlar ve düştükleri bu maddi sıkıntı, bu da böyle <laughs> yanında, maddi sıkıntıya düştükleri için acil nakit ihtiyaçları oluyor ve bunun için şirketin %50'sini satmak istiyorlar. Ama bunlar da kendi aralarında ortakları var. İşte nedir? Asıl Cenk'ti galiba, Cenk kahramanımız. Bunun annesi, erkek kardeşi ve kuzeni var. Öbür tarafta da Kayserililer bu firmayı almak istiyorlar. Fakat hani vizyon olarak nasıl anlatayım ki? Mesela bizim bu modern olan firmamız sendikacı. Öbür firmada diyor ki işte bizde sendika falan olmaz. Biz Allah din iman gücüyle <laughs> çalışırız, ilerleriz diyor. Ve böyle bir durum olduğu için aslında bu firmayı bu kuzen olan kız çok satılmasının taraftarı değil. Ama anne böyle yalıda, köşkte güzel partiler vermek istediği için acil bu işi çözmek istiyor. Velhasıl kelam, Mehmet nerede diyeceksiniz.
Ben şimdi bunun başını anlattım. Bu iki firma diyorlar ki tamam biz anlaşalım. Hisseleri %50 %50 bölüşelim. Ama aramızda bazı anlaşmazlıklar çıkar. Anlaşmazlıklar çıktığı zaman da bize güvenilir bir genel müdür lazım. Bu genel müdürün görevi ise arabuluculuk yapmak. İşte o genel müdürümüz Mehmet. Mehmet de aslında herhangi bir ticari vesaire başarısı olmayan ama vakti zamanında askerdeyken, bu arada bu Kayserili olan taraf var ya, ay bir kitaba kaç dakika konuşmuşuz. Kayserili olan taraftakinin oğlu var. Oğlunu bir mayın patladığında herkes işte kaçarken gidiyor, onu mayından kurtarıyor ve kurtardığında işte bu evladın işte bir bacağı, iki kolu yok ve gözleri kör ama sonuçta yaşıyor. O yüzden iki tarafta Mehmet'in genel müdür olmasını istiyorlar ve onu Ankara'ya çağırıyorlar. Pardon, <laughs> İstanbul'a çağırıyorlar ve ona bu işi teklif ediyorlar. Kitap bu şekilde başlıyor. Başı bu. Ama bunun içinde işte ne bileyim aşk var, nefret var, kin var, siyaset var, felsefe var, var oğlu var, var da var. Harika bir kitap. Çok severek okudum. Şimdi araya bir iki kitap alıyorum ama ikinci ve üçüncüyü de hemen peş peşe okuyacağım. Kitaplarım da bu arada çok şanslıyım ki imzalı. Geçen yıl fuarda Ocak ayında imzalatma şansına sahip olmuştum. Gerçekten çok başarılı kitaplar. Mutlaka ve mutlaka göz atın. İkinci bahsetmek istediğim kitap Engin Geçtan. Engin Geçtan'ı ben ilk keşfettiğimde sevgili Muku, kulaklar çınlasın. Bir gün biz böyle geçen yaz herhalde Seymenlere falan kaçıyorduk. Seymenlere kaçarken her zaman muhakkak bir Tunalı'ya gideriz. Tunalı'da böyle bir D&R'da keşif yaparız. D&R'da böyle tam böyle Türk yazarlar tarafına geçtiğim zaman bir baktım. Allah Allah, Engin Geçtan diye bir adam var. 3-5 tane kitabı var. Bir de Metis'ten çıkmış. Metis Yayın Evi'ni ne kadar çok sevdiğimi hani az çok artık biliyorsunuzdur. Sonrasında birden böyle baktım, baktım, baktım. Allah Allah dedim. Kitaplarından bir tanesini eline aldım. Benim telefonumda bir uygulama var. Kitap Yurdu'nun uygulaması. Genelde oradan böyle kitaplara yorumlar yapılıyor. Bazen ben kendim de yorum yapıyorum kitaplara. <clears throat> Niye? Çünkü oradaki yorumları hani 3-5 yorum okuyarak hani baz alarak kendime kitap seçebiliyorum. Oraya girdim, bir baktım Engin Geçtan yazdığımda adamın 20'den fazla kitabı olduğunu gördüm ve birdenbire kendime dedim ki aman tanrım ya, yani böyle böyle bir adam var. Yani <laughs> 20'den fazla kitap yazmış fakat senin haberin yok. Hemen ilk orada zannedersem Dersaadet'te Dans ya da mesela saat 10'da, ikisinden birini şu an hatırlamıyorum, almıştım. Mesela saat 10'da olabilir.
Sonra Seymenlere gittik, böyle okumaya başladım. Kitabın ilk sayfasında böyle birden kalbim küp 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 çarpmaya başladı. Adam hakikaten 10 numara bir adam. Zaten psikolog. Bir sürü hem psikoloji alanında yazdığı kitaplar var, hem de romanları var. Ben ilk başta romanlarını okumaya başladım. Adam o kadar zeki ki enfes kurgusu var ve kitabın içine bir anda giriyorsunuz ve kitap bitene kadar böyle bir şaşırıyorsunuz ve kendi kendinize diyorsunuz ki aman tanrım ne dehalar varmış diyorsunuz. Mesela saat 10'da Dersaadet'te Dans, Kızarmış Palamut, bunları okuyorsunuz. Sonra zaten gittim hemen hemen bütün kitaplarını aldım. Hayat kitabını okumuştum. Çok çok iyiydi. İnsan Olmak kitabı da nasıl söyleyeyim? Şöyle kısa kısa başlıkları var. Mesela yalnızlık, sorumluluktan kaçış, kaygı, değersizlik duygusu, öfke ve düşmanlık, anne, baba ve çocuk gibi alt başlıklara bölmüş. Fakat bunların hiçbiri böyle bir psikoloji dalında ya da alanında, dilinde değil. Herkesin gayet net anlayabileceği, kendi duygularını yaşamı. Adam öyle bir anlatıyor ki bunu ister okuduğunuz zaman ister etrafınızdaki insanlardan pay biçebilirsiniz. İster kendinizden, kendi duygularınızla ilgili pay biçebilirsiniz. Satır satır altını çizdiğim bir kitap. Bu adamın bütün kitaplarını alıp okuyabilirsiniz. Gerçekten çok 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 iyi. Bu kitabı okurken paylaşmıştım ama sonunda paylaşmadım. Sophie'nin Dünyası'nın yazarı biliyorsunuz. İskambil Kağıtlarının Esrarı. İskambil Kağıtlarının Esrarı. Bu adamda da acayip bir zeka var. Yani gerçekten çok acayip bir zeka var. Ve adam ne yazsa yani bir anda böyle farklı dünyalara uçuyorsunuz. Böyle hayal gücü sınırsız, kurgu sınırsız. Yani nereden nereye bağlıyor arkadaş diye başka boyutlara falan gidiyorsunuz. Bu kitabı da gene gerçekten beni çok etkilemişti. Ama Sophie'nin Dünyası'nı yıllar yıllar evvel okumuş olmama rağmen geçen yaz ya değil ya da ondan önceki yaz İskambil Kağıtlarının Esrarı kitabını okudum. Onunla ilgili daha önce birkaç video falan da çektim. Birçok sevdiğim arkadaşıma o kitabı hediye de ettim. Evet, bu adamın ondan sonra Portakal kitabını okudum. O Portakal kitabı da acayip duygu yüklüydü. Portakal kitabında da bir dur bakayım şimdi, ona biraz uzun <laughs> zaman girdi ya araya. Portakallı kitapta neydi? Bir de ciltli kitap olmalarını çok seviyorum. Benim okuduğum hiçbir kitap ciltli değil. Herkes böyle Pegasus'ta orada burada falan böyle değişik <laughs> yayın evlerinde ciltli ciltli böyle acayip güzel kitaplar basıyorlar. Fakat benim okuduğum ve aldığım hiçbir kitap ciltli değil. <laughs> O yüzden ayrıca da bunu da çok seviyorum ciltli olduğu için. Hemen süre kazandım beynimi. Şimdi aslında aklımda da nasıl ifade edeceğimi düşünüyorum. Bir tane aile var. Baba çocuk küçük yaştayken ölmüş. Anne tekrar evlenmiş.
Kaçıncı yaş olduğunu hatırlamıyorum. 14 olabilir, 15 olabilir ama 18 olabilir. 14 ile 15 arası olabilir. 15 yaşındayken depoda çok eski bir beşiğinde ya da bisikletinde. Bak çok eski olduğu için uzun zaman girdi araya. Bir mektup buluyor oğluma diye bir mektup buluyor ve çocuk odasına kapanıyor ve bu mektubu okuyor. Mektupta da bu portakallı kızın hikayesi anlatılıyor. Allah'ım nasıl, bak şimdi tüylerim diken diken oldu işte konuşurken. Nasıl tüylerimi diken diken yapmıştı. Mutlaka bu adamı okuyun. Yani bu harika bir zeka. Hakikaten çok harika bir zeka var. Bu kitaplar gerçekten çok güzel kitaplar. Aa bak. Bunu da atlamak istemiyorum. Okudunuz mu okumadınız mı bilmiyorum. Uygar Şirin. Şimdi bu adamın adını nereden duymuş olabilirsiniz? Gene daha önceki videolarımda iki kitabını anlatmıştım aslında. Bu kitabını da paylaşmadım. Arada kaynadı diye özellikle söylemek istedim. Karışık Kaset kitabını 2 ya da 3 yıl önce Banu Pelin ben üçümüz okumuştuk. Böyle eğlencelik bir kitap olsun diye. Eğlencelik bir kitap olmuş olma. Yani biraz böyle nostalji içinde böyle aslında filmini izlediyseniz biliyorsunuzdur. Gerçi filmindeki oynayan Sarp Apak'la kızın adını unuttum. Özge Özpirinççi galiba oynuyordu. Kitabını o kadar çok beğenmiştim, o kadar keyif almıştım ki. Bu yüzden dedim ki hani filmi de çok güzeldir diye ısrarla bekledim. Fakat filminden aynı lezzeti alamadım. Ama kitap çok güzel olduğu için bir de Fatoş bana o aralar tavsiye ettiği için Büyük Deniz Yükseliyor kitabını almıştım. Onu da geçen yaz okudum. Ve hatta daha önceki videolarımda dedim ki ya bu adam, yani bu iki kitap arasında dağlar kadar fark var. Bu adam yani nasıl bir adam dedim, dedim, dedim. Ve işte bu üçüncü kitabını okudum. Anne Tut Elimi diye. Hey, aman tanrım, bu da böyle kalbime kalbime sokasım geldi arkadaşlar. Bu kitabı okuyun. Bu adam 3 tane kitap yazmış. Aslında bu adamın yazdığı ilk kitap Anne Tut Elimi. İkinci kitabı Karışık Kaset. Üçüncü kitabı Büyük Deniz Yükseliyor. Evet, Büyük Ada değil, Büyük Deniz Yükseliyor. Üçünün de kurgusu birbirinden farklı. Mesela Büyük Deniz Yükseliyor distopik bir kitap. Distopya tarzında bir kitap. Bu kitapta da, şimdi bunu da okuyalı 3-5 ay oldu. Öyle de şimdi hazırdan hafızadan <laughs> ilerliyoruz ya. Annesini kaybetmiş bir kız çocuğu var. Babasıyla beraber yaşıyor. Annesi vefat ettikten sonra bu kız çocuğumuz konuşmayı kesiyor. Kimseyle konuşmuyor. Kendi içinden konuşuyor. Ve annesinin ölümünden dolayı kendini suçluyor. Ve sonrasında diyor ki ya beni diyor kim seviyorsa ölüyor diyor. Çünkü işte halası vefat ediyor falan filan. Bu kızın kendisiyle verdiği psikolojik savaş, babasının Kızıyla ilgili onu konuşturmak üzerine verdiği savaş, duygu yüklü, harika, mükemmel bir kitap. Gerçekten çok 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 etkilendim. Mutlaka ve mutlaka bu kitabı okuyun. Gerçekten çok başarılı. Uygar Şirin'i belki birçok insan tanımıyor ama Uygar Şirin adını şurada hafızalara, kafalara lütfen yazın. İnşallah bir kitap daha çıkartır ve ben hemen alır okurum diyorum. Baba. Baştan videonun uzun olacağını söylemiş miydim? Aşkım Murakami. <laughs> Murakami deyince bende akan sular duruyor. Daha önce hiçbir videomda Murakami'den bahsetmedim. Bir ya da bir önceki videomda dedim ki ya bunun seveni var, sevmeyeni var, söveni var falan. Hatta çok ciddi söylüyorum.